Hocam, kulak temizlemek zararlı mı?
Kulak temizlemek zararlı değil ama kulakları kulak çöpüyle temizlemek veya kulağın içine bir şey sokuşturarak temizlemek zararlı. Kulak zaten kendi yapısı gereği içinde küçük tüycükler vardır. O tüycükler tek yönlü hareket eder ve bir taraftan içeri aldığını bir taraftan dışarı çıkartır. Hatta bazen kulağım akmış falan der. Sabah kalktığında yastıkta görebilir. Özellikle böyle çok yoğun kirlendiyse, çok tozlu bir ortama girdiysen vesaire. Kulak kendi kendini temizler. Derinlere bir şey sokmamak lazım ama işte o temizliği ne kadar yapar kulak normalde? Sürükler ve kulak deliğinin ağzına kadar gelir. Orada şu küçük parmağın tırnağa girecek şekilde kulaktan o pisliği almak veya küçük bir bezle orayı silmek tabi problem yok. Bu şekilde temizlik olur. Ama kulak çöpünü alıp böyle beyne sokacak kadar içeride temizlemek o söylediğim mikro kıl, mikro sillerin yapısını da bozar. Artık kulak kendini temizleyemez hale gelir ve bu şekilde de gidip devamlı doktorda kulak tıkacını temizletmek zorunda kalırsınız. Bunu da temizlettikçe de git artık devamlı kulak buna alışır. O yüzden böyle bir şey yapmaya gerek yok. Mutlaka elinizin girdiği yere kadar kulağınızı temizleyin yeter. Artı o çöpleri kulağa sokmanın bir zararı daha, fark etmeden kulak zarını delebilir ve neredeyse kalıcı sağırlığa kadar gidebilir bu iş.